Kâle Allahu Teala fi kitabihil kerim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühellezine amenu kunu kavvamine lillahi şuhedâe bil kist ve la yecrimennekum şenânu kavmin ala alla ta'dilu i'dilu huve akrabu littakva vettakullah innallâhe habirun bima ta'melun. Sadakallahul azim. Siz ey iman edenler, Allah için hakkı ayağa kaldırarak adaletin timsali olun ve birbirine, birilerine olan nefretiniz sizi adaletten sapmaya sevk etmesin. Adil olun. Bu Allah'a karşı sorumluluk bilinci olan takvaya daha yakındır. Artık Allah'a karşı sorumluluğunuzun bilincinde olun. Şüphe yok ki Allah bütün yaptıklarınızdan haberdardır. Değerli dostlar, Rabbim anımızı bereketli eylesin inşallah. Hakikatin gölgesinde bir şeyler ifade etmeyi ve sizlerden de bu çerçevede, bizlerden de bu çerçevede bir bilincin oluşmasını Rabbimizden niyaz ederek bugünkü hutbemize başlıyoruz. Az önce okuduğumuz ayet-i kerimelerdeki vurgular toplumsal hayatla alakalı Müslümanlarda oluşturulması gereken bir bilinç ve bir davranış biçimiydi. Fakat maalesef bu davranış ve bilinç biçimini Müslümanlarda göremiyoruz. Tabii genel olarak ifade etmiyorum. Bugün Müslümanların toplum olarak ortaya koyduğu davranış tablosu üzerinden hareket ederek söylüyorum. Şimdi ülkemizin dört bir tarafında her cuma günü cuma namazında İnna Allaha ye'muru bil adli vel ihsani ve ita'i zil kurba ayeti okunur değil mi? Muhakkak ki Allah size adaleti, iyiliği ve akrabaya yardımı emreder. Peki bu çerçevede bir çalışma yaptığımız zaman, bu çerçevede bir e, araştırma yaptığımız zaman adalet, iyilik, ihsan ve akraba yardım konusunda önümüze nasıl bir tablo çıkar değerli dostlar? Fecaat bir tablo çıkar. Niye fecaat bir tablo çıkar? Çünkü Müslümanlar Allah'ın kitabını bir bilinç kaynağı olarak almıyorlar. Çünkü Müslümanlar Allah'ın ayetlerini bilince dönüştürecek bir bilgi kaynağı olarak almıyorlar. Ya ne yapıyorlar Müslümanlar? Müslümanlar Allah'ın kitabını ölülerini kurtarmak için bir araç olarak alıyorlar. Hastaların üzerine üfürmek için ayetleri bir metin olarak okuyorlar.
Toplumları sömürmek için, insanlarını, insanları din tezgahına koymak için Kur'an'ı bir araç ve sömürü kaynağı olarak alıyorlar. Böyle olduğu için de Kur'an, böyle olduğu için de Kur'an bir bilinç kaynağına dönüşmüyor değerli dostlar. Bir toplulukta bir bilgi bilinç kaynağına dönüşmüyorsa o şu demektir değerli dostlar. Orada ifade edilen bilgi hayata, ahlaka ve varoluşsal bilgiye yansımıyor demektir. En önemlisi de ahlaka yansımıyor demektir. Hayata yansımıyor demektir. Bu ne kadar büyük bir felakettir değerli dostlar. Bu nasıl bir Kur'an'a dolaylı karşı duruştur? Allah Resulü kendi döneminde Kur'an'ı topluluğa getirdiği zaman inanın Kur'an'ın düşmanları dahi bu şekilde Kur'an'ı pasif hale getirmeyi akıllarına getiremediler. Onlar ne yaptılar? Onlar Müslümanlara fiziki baskı uygulayarak Allah'ın nurunu söndürmeye çalıştılar. Fakat geldik, geldiğimiz süreç, Kur'an'ın inişinden sonra geldiğimiz süreç, bu dine mensup olan insanlar Kur'an'ı bu şekilde hayattan çekip çıkardılar. İsterseniz işe şuradan başlayalım. Bilinç nedir değerli dostlar? Ve Kur'an nasıl bir bilinç kaynağı haline gelir? Bilinç, zihnin farkındalık, düşünme, hissetme ve algılama yetisidir, yeteneğidir. Çünkü zihnimiz farkında olacak, düşünecek, hissedecek ve algılayacak donanımda var edilmiştir. Bu ne zaman oldu biliyor musunuz değerli dostlar? Benim elde ettiğim bu işin hakikaten ilahi olarak, yani e, teolojik olarak bu işin uzmanları üzerinden elde ettiğim bilgiye göre insana ruh üflendikten sonra olmuştur. Secde suresinin dokuzuncu ayeti buna örnektir. Açın Mustafa İslamoğlu hocamızın o dokuzuncu Secde suresinin dokuzuncu ayetine, çünkü çok farklı bir yorumdur oradaki onun o yorumu. Summa savaytuhu, sonra onu tesviye ettik. Yani onu bir düzenleme sürecine soktuk. Bu Neolitik süreci kaplayan uzun bir dönemdir. İnsanın tesviye süreci. Yani yapısal olarak bir şekle girmesi.
Bir tesviye sürecine geçmesi. Sümme sevveytuhu ve nefehe fihi min ruhihi. Sonra ona ruhumuzdan üfledik. Ve ceale lekumus sem'a vel ebsare vel efide. İşiten, gören ve idrak edebilen bir varlık haline geldi. Yani bilinçli olabilecek bir varlık haline geldi. Dolayısıyla insana üflenen ruhun insandaki yansıyan temel prizmaları akıl, irade ve vicdandır. Bu anlattığımız unsurların merkezidir, zihindeki merkezidir bunlar. Ayrıca şunu çok rahat bir şekilde söyleyebiliriz. Bilincin merkezi insan beynidir. Ve insan beyninde meydana gelen olaylar insanı diğer varlıklardan farklı kılarak bilinçli olabilme yeteneği kazandırmıştır. Boyutları, öz farkındalık, yani bilincin boyutları, öz farkındalık, ben bilinci, kendi varlığının farkında olabilme. Çevre farkındalığı, dış dünyadaki olayları, nesneleri ve ilişkileri algılama, içsel farkındalık, duygular, düşünceler ve anlar gibi içsel süreçlerin farkında olabilme. Bilincin boyutları bunlardır. Bileşenleri algı, dikkat, hafıza, düşünme, dil ve duygular. Açın Kur'an'a bakın Allah aşkına. Kur'an'ın insanda yönlendirmek istediği temel unsurlardır bunlar. Yani sizde ben bilinci oluşturulur, oluşturmak ister. Ben farkındalığı oluşturmak ister. Bireycilik değil, birey unsurunu oluşturmak ister. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. Ya Rabbi ancak sana kulluk eder ve ancak senden yardım dileriz. Bakın cemaatle namaz kıldığımız zaman dahi bunu böyle söyleriz. Niye? Çünkü ben bilincinin olmadığı yerde, ben bilincinin olmadığı yerde özgüven olmaz. İrade olmaz. Ben bilincinin olmadığı yerde insan içinde bulunduğu sürünün bir mensubu haline gelir. O içsel şeytani benlikten bahsetmiyoruz. Bu bambaşka bir şeydir. Ya da kapitalist duygulardan bahsetmiyoruz. Bu, bu bambaşka bir şeydir. Ama insan önce kendi beninin farkında olmalı. Kendi sınırlarının farkında olmalı. Kendi sınırlarının farkında olmayanlar kendi imtihanının farkında da olamazlar. Kendi donanımının farkında da olamazlar.
Dış dünyadaki olayları, nesneleri ve ilişkileri algılama. Yani bunları algılama insanın bunlara karşı duyarlı olması içindir. Ne olursa olsun beni ilgilendirmez mantığıyla insan hareket edemez. Bir dost bir post mantığıyla insan hareket edemez. Zühd anlayışı adı altında kendisini tamamıyla hayattan çekip, yaşamdan çekip, dünyaya karşı, hayata karşı, olaylara karşı bigane kalamaz. Çünkü kendinizi ne kadar toplum içerisinden izole ederseniz edin, toplum içerisinde meydana gelen yangın bir gün gelir sizin evinizi de yakar. Bir gün gelir sizin çocuğunuzu da yakar. Bir gün gelir sizin ailenizi de yakar. Bakın Allah Resulü'nün hayatına. Beş yıl Resulullah itikafa çekildi. Yani Hira'ya gitti. Ama vahiy geldikten sonra bir daha Resulullah oraya uğramadı. Ve Resulullah vahiy geldikten sonra da bütün itikaflarını yine hayatın merkezinde yaptı. Mescitte yaptı, Mescid-i Nebevi'de yaptı. Neydi Mescid-i Nebevi? Müslümanların kalbinin attığı yerdi. Emevilerin dönüştürdüğü mescit, cami anlayışı içerisinde değildi. Bakın bugün Türkiye'de bir sürü cami var. Binlerce cami var. Sadece vakit namazlarını kılmak için kullanılıyor. Oysa Allah Resulü döneminde mescit hayatın merkeziydi. Hayatla alakalı olan kararlar orada alınırdı. İstişareler orada yapılırdı. Meseleler orada çözülürdü. Sosyal olaylara orada parmak basılırdı. Hatta bazen sufe yapılmayıncaya kadar misafirler orada ağırlanırdı eğer imkan yoksa. Ne kadar sahihtir değildir bilmiyorum. Bazı tutsaklar da orada tutulurdu. O yüzden hayattan izole olamazsınız. Yaşamdan kendinizi çekemezsiniz. Hayatın içerisinde var olmanız lazım. Temizleniyorsanız hayatın içerisinde temizlenmeniz lazım. Yüceliyorsanız hayatın içerisinde kalarak yücelmeniz lazım. Gelişiyorsanız hayatın içerisinde kalarak gelişmeniz lazım. Toplumun içerisinde var olmadan toplumun bir bireyi ve üyesi olamazsınız değerli dostlar. Bilinç kaynağı olarak Kur'an. Dedi ki bilinçin boyutları öz farkındalık, çevre farkındalığı ve içsel farkındalık. Şimdi bu çerçevede Kur'an'ı değerlendirelim.
Kur'an bağlamında bilinci nasıl ele alabiliriz? Zihinsel, ahlaki ve varoluşsal farkındalıkların vahiy ile inşa olmasıdır Kur'an'ı bilinç. Vahiy ile inşa olması. Yani az önce ifade ettiğim öz farkındalık, çevre farkındalığı ve içsel farkındalık Kur'an tarafından inşa edilecek konu alanları olarak alınmıştır. Peki burada amaç nedir? Kur'an'ın insan zihnini, vicdanını ve varoluşsal yönünü bütüncül şekilde yönlendirilmesidir. Eğer Kur'an bu alanları bütün olarak yönlendirmezse bir tarafı eksik, bir yönü eksik, taşıyıcı kolonlardan bir veya birkaçı eksik bir insan meydana çıkar ki bu da şu demektir değerli dostlar. Ufak bir sosyal depremde insan dediğimiz varlığın ahlakı, kişiliği çöker. İşte bugün bu çöküntü yaşıyoruz. Bugün bu çöküntü yaşıyoruz değerli dostlar. Kur'an'da bilinç kelimesi birebir modern Türkçe karşılığında geçmez. Fakat bilinç, anlam, bilincin anlam alan, alanını karşılayan çeşitli kavramlar ve terimler Kur'an'da geçmiştir. Gelin isterseniz bunları bir göz atalım. Mesela takva. Kur'an'da aslında bir bilinç kavramıdır. Allah'a karşı sorumluluk bilinci, sakınma, içsel denetimdir. Takva. Ne yaptık biz takvayı? Kusura bakmayın, göstereceğim. Tuvalete böyle girme zannettik. Bu mu takva? Bu değildir. Takva bu değildir. Sorumluluk bilincidir. Sorumluluk bilincidir. Eğer gerçekten kirleniyorsanız bunu böyle yaparsınız. Ama zihniniz çöplüğe dönüşmüş. Gönlünüz çöplüğe dönüşmüş. Hayatınız çöplüğe dönüşmüş. Onu temizleme peşinde değilseniz sizin pantolon kıvırmanız hiçbir anlama gelmez. Bakın, milliyetçilik ruhumuza işlemiş. İnsana karşı nefret artık bizim duygularımızın hepsini kaplamış. İdeolojik kamplaşma neredeyse birbirimizi boğazlayacak hale getirmişiz. Akıl, düşünme, anlama ve idrak etme yetisi. Tezekkür, zikir yani, hatırlama, ibret alma bilinci.
Tefekkür, sonuçları düşünme, derinlemesine anlama bilinci. Basiret, içgörü, hakikati net olarak görme eylemi. Fıkıh, derin kavrayış ve anlam bilgisi. İnanın şimdi bunların hepsine teker teker girsem değerli dostlar. Yani rivayetin ve geleneğin etkisinden dolayı bir bilinç kavramı olan bu kavramlara girsem ve bu çerçevede bir sorgu ortaya koysam hutbemiz saatlerce bitmez değerli dostlar. Takva kavramında olduğu gibi. Fıkhı ne yaptık biz biliyor musunuz değerli dostlar? Fıkhı öyle bir hale getirdik ki bin iki yüz, bin yüz yıl önce ortaya konulan düşünceyi bugüne taşımayı ve bugün uygulamayı fıkıh olarak anladık. Oysa fıkıh her insanın kendi asrında ve döneminde tefekkür ederek, tedebbür ederek, tezekkür ederek bugünün sorunlarına çözüm üretmesidir. Çünkü Kuran bir bilinç kaynağıdır. Kuran her şeye cevap veren bir bilgi kaynağı değildir. Her şeye cevap verecek bir bilgi temelini Allah insana potansiyel olarak vermiştir. O temelde sizin zihninizi inşa edecek ilkeleri koymuştur ve siz o zihinle bugüne yönelik şeyler üreteceksiniz. İşte buna fıkıh denir değerli dostlar. Biz eskilerin eskilerin ortaya konulan metinlerini okuyup duyuyoruz. Arapların çok güzel bir tanımı vardır. El ennekkal kel bakkal. Nakilcilik bakkalcılıktır. Naklediyoruz. Bakkalcılık yapıyoruz yani. Alıyoruz, satıyoruz. Üretmiyoruz değerli dostlar. Üretmediğimiz için de tarihi geçmiş gıdalar sattığımız insanların hayatını zehirliyor. Farkında değiliz. Sorgulamıyoruz da, bilincimiz yok ki çünkü. Yahu sattığımız şeyleri sorgulamıyoruz. Bir eczaneyi düşünün ki size şifa olarak gelmiş ilaç istiyor, siz ona fare zehri veriyorsunuz. Hadi buyurun. Nasıl bir durumdur? Adam baş ağrısından şikayetçi, siz ona fare zehri veriyorsunuz. Aynen bugün o hale gelmiş değerli dostlar. Aynen bugün o hale gelmiş. Kur'an'ın bilinç boyutları, bireysel bilinç, yani zihinsel uyanış, İşlevi nedir? Düşünmeyi, sorgulamayı ve anlamayı teşvik eder. Efela ta'qilun, efela ya'qilun, efela yetedebberunel Kur'an. Akletmez misiniz? Düşünmez misiniz? Hiç Kur'an üzerinde tedebbür etmez misiniz? Arapçada dübür bir şeyin arkasına denilir değerli dostlar. Tedebbür, bilginin içerisinde nüfuz edip onun anlam olarak arkasını, dübürünü yani arkasını getirecek şekilde onun içerisinde nüfuz etmeye denilir. Nüfuz ederseniz siz o bilgiyi elde edersiniz. Nüfuz ederseniz siz o bilgiyi bilince dönüştürürsünüz. Yahu biz bu ayetleri toprağın üzerine okuduk. Bu ayetleri taşların üzerine okuduk. Biz bu ayetleri başı ağrıyan insanın üzerine okuduk. Biz bu ayetleri ölüye okuduk. Yani Kur'an'ın ortaya koyduğu varoluşsal yolculuğunu biz beynimizi, aklımızı iptal ederek geçirdik. Siz bir insanı dünya yolculuğuna çıkaracaksınız ve dünya yolculuğuna çıkarırken yolculuk içerisinde gerçekten onun için anlam oluşturacak, tarihi okuyacak, zamanı okuyacak, insanlığı okuyacak, mekanlara, tarihi kalıntılara götüreceksiniz ama adam uyuyor. Ne anlar bundan değerli dostlar? Uyuyor. Ya da baygın. Ya da sarhoş. Dinza içmiş. Aklı yerinde değil. Gözleri din fışkırıyor. Az biliyor ama beş kat iman etmiş. O yüzden de anlamıyor. Anlamıyor. Özellikler. Hakikat farkındalığı oluşturmak. Araf suresinin yüz seksen beşinci ayeti. فَبِأَيِّ حَدِيثٍ بَعْدَهُ يُؤْمِنُونَ. İşte siz bundan sonra hangi söze iman edeceksiniz? Yani buna iman etmeyeceksiniz de hangi hadise iman edeceksiniz? Hangi söze iman edeceksiniz? Şimdi alın, sorgulama yapın. Kur'an'la ayet çakışırsa, Kur'an'la hadis çakışırsa hadis mi alınır, Kur'an mı alınır? Kur'an'la hadis çakışırsa ayeti en iyi bilen Hazreti Peygamber olduğu için biz hadisi alırız düşüncesi. Bakın şeytanın bile aklına gelmez. Oysa Allah Resulü'nün de Kur'an'a tabi olduğunu, İttebi' mâ yuha ileyk, sana vahyedilene tabi ol emri çerçevesinde Resulullah'ın hayatının bütün titizliğini vahye uyarak geçirdiğini, hatta bu titizlikten dolayı saçının sakalının ağardığını da başka yerlerde övüne övüne anlatırız.
Ya Resulallah erken kocadın. Yani saçın sakalın erken beyazlandı diyor. Eshablarından biri Hazreti Ebubekir'in söylediği söylenir. Beni Hud suresi ve kardeşleri kocalttı diyor Resulullah. Bir ayet insan nasıl kocaltır değerli dostlar? Bir ayet insanı üzerinde titriye titriye, endişe ede ede onu nasıl uygulayabilirim endişesi içerisinde olursanız ayet sizin saçlarınızı ağartır. Eleştirel düşünce, kör taklidi reddetme. Bakara suresinin yüz yetmişinci ayeti. Ve izâ qîle lehum ittebi'u mâ enzelallah. Onlara Allah'ın indirdiğine, Allah'ın nazil ettiğine tabi olun denildiği zaman kalu, onlar dediler ki bel nettebi'u ma elfeyne aleyhi âbâena. Hayır, biz atalarımızın bize bildirdiklerine ancak tabi oluruz. Allah da diyor ki eğer atalarınız bilgisizin ve idrak etmeyenin tekiyse ne yapacaksınız? Yani atalarınızdır diye onların söylediği her bilgiye tabi mi olacaksınız? Bakın bu insanda işte eleştiri bilinci oluşturur. Bir şey kendinize yakın veya uzak görürken akraba, soy, sop unsuru üzerinden değil veya bir şeyin doğru veya yanlış olduğunu karar verirken siz akraba, soy, sop yakınlığı üzerinden buna karar vermemelisiniz. Hakikatle olan bağlantısı ne kadardır? Şimdi bir şeyin adı hadisse biz bunun hakikaten Allah Resulü'nün ağzından çıktığına mı inanacağız? Rivayettir bu. İmam Ebu Hanife'nin kendi döneminde gerçekten taşlanmasının, dışlanmasının temel sebeplerinden biri budur. Onlar da insandı, biz de insanız diyor ya. Hutbe biraz daha el verseydi, Kur'an-ı Kerim'de kelam ve kavl sözü üzerinden biraz bir şeyler söylemeye çalışacaktım değerli dostlar. Kur'an'da bu ikisi de söz olarak ifade edilir. Ama Kur'an kelam ile kavli birbirinden ayırır. Kelam içinde tamamıyla hakikatin barındığı sözdür. Allah Kur'an'ı ifade ederken tamamıyla kelam olarak ifade eder. Ama insandan çıkan sözü Kur'an kavl olarak ifade eder. Ne yaptık biliyor musunuz değerli dostlar? İslam ümmetinin ürettiği kültür kelam ile kavli birbirine geçirdi. Ne oldu? Kavl, söz kelamın yerini aldı. Yani kültür dinin yerini aldı. Yanlışlar bu operasyon üzerinden maalesef dokunulmaz zırhına büründü. Bakın bugün dokunamıyorsunuz.
Eleştiremiyorsunuz. Ortadan kaldıramıyorsunuz. Müslümanların zihninde onun oluşturduğu davranış kalıbını değiştiremiyorsunuz. Değiştiremiyorsunuz ya. Kur'an'ın bilinç boyutlarından ikincisi ahlaki bilinçtir değerli dostlar. Yani vicdan ve sorumluluk bilinci. İşlevi iyi kötü ayrımını yapma ve sorumlu davranma. Özellikleri takva merkezli bir yaşam. İç denetim, niyet temizliği ve toplumsal adalet. Maide suresinin sekizinci ayeti. Az önce hutbemin girişinde okuduğum ayet-i kerime. Sonuç hem bireysel hem de toplumsal olarak ahlak inşası. Üç, varoluşsal bilinç, hidayet ve anlam, işlevi, hayatta anlam kazan, hayata anlam kazandırma ve hedef belirleme. Özellikleri fıtratla uyumlu yaşam. Fatır suresinin otuzuncu ayeti. فَاَقِمْ وَجْهَكَ لِلدِّينِ حَنِيفًا. Yüzünü hanif olan dine çevir. Fıtratallâhilleti fataran nâse aleyha. Allah'ın fıtrat üzere gönderdiği dine çevir. La tabdile li halkillah. Çünkü Allah'ın yaratılışında bir değişiklik yoktur. Adem'i nasıl yaratmışsa bugünkü insanı da öyle yaratmıştır. Adem'in fıtratı neyse senin fıtratın da odur. Ve senin dinin fıtratla çakışmamalı. Ancak Allah'ın gönderdiği din fıtratla çakışmaz. Bakın, gelenek ve kültürün oluşturduğu şeylere bakın. İnanın ki elinizi hangi mesele atıyorsunuz, o meselenin fıtratla çakıştığını görüyorsunuz. Hidayet rehberliği, sırat-ı müstakim, sonuç, yaşama yön veren anlamlı bir varoluş. Yaşama yön veren anlamlı bir varoluş. Ve sonuç olarak şunu söyleyeyim değerli dostlar. Kur'an bilinci, bilgi, ahlak ve anlam unsurları üzerinden birleştirir. Amaç sadece bilgi sahibi olmak değil. Bilgi hayatın bütün alanlarında yaşayan bir rehber haline getirmektir. Kur'an insanın aklını aydınlatır, kalbini arındırır ve hayatına yön verir. Bir daha söyleyeyim mi? Kur'an insanın aklını aydınlatır, kalbini arındırır ve hayatına yön verir. Bunların hepsini de insan üzerinden oluşturduğu, insan üzerinden oluşturduğu bilişsel bilinç, ahlaki bilinç ve varoluşsal bilinç üzerinden gerçekleştirir. Rabbim düştüğümüz yerden kalkmayı bizlere nasip eylesin. Kaybettiğimiz yerden tekrar bulmayı bizlere nasip eylesin. Yitirdiğimiz yerden tekrar görmeyi bizlere nasip eylesin.